on üç Temmuz Çarşamba gününden herkese günaydın. Bir bayramı geride bıraktık. Bu arada herkesin geçmiş bayramı da mübarek olsun diyelim. Ve artık tekrar başlangıcımızı yapıyoruz ve bugün itibariyle ilk takvimimizi, tabii çarşamba günkü yoğun veri gündemini şöyle bir inceleyecek olursak, İngiltere'den olumlu bir veri akışı geldi. Ee, değişen ne oldu? Merak konusu tabii ki. Daha önceki tüm açıklamalarında neredeyse sürekli kırmızı yakan İngiltere'den bu kez yemyeşil bir görüntü var karşımızda. Tabii ki etkisini görecek mi, görmeyecek mi takip edeceğiz. Teknik olarak da bugünün asıl önemli gündem maddesi elbette ki A B D'den gelecek enflasyon verisi olacak. Çünkü F E D yakın zamanda Temmuz ayı toplantısında yetmiş beş baz puanlık faiz artışını konuşmaya devam ediyor ve bir yandan resesyona girme ihtimalleri konuşulurken bir yandan da aslında resesyona girdiği iddia ediliyor. Tabii ki bu karmaşanın içerisinde bakalım enflasyon verisi nasıl gelecek, tekrar yeni bir zirve ile karşımıza çıkacak olursa yetmiş beş baz puanlık faiz artışını da bir nebze aslında bir yandan da onaylamış olacak. O yüzden önemli bir takip olması gerekiyor saat on beş otuz itibariyle. Ve saat on yedide bir başka faiz kararı açıklaması gelecek ve Kanada doları tarafından yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı öngörülüyor. Resmi olarak da bu şekilde açıklanacak olursa C A D baz döviz paritelerde teknik olarak temel destekli pozitif bir ayrışma görebiliriz ve ham petrol stoklarına bakacak olursak da ciddi bir azalma durumu söz konusu. Resmi açıklama bu şekilde gelirse petrol tarafında da yukarı yönlü biraz toparlanma görebiliriz. Ve gelelim önemli haber başlıklarımıza. İlk önce tabii Fed tarafından başlıyoruz ve Fed'in faiz artışlarını yavaşlatması bekleniyor haber başlığımız. Traderlar Fed'in Kasım ayında faiz artış hızını düşürmesini ve Aralık'ta ise faiz artışlarına ara vermesini bekliyor. Evet. Detaylarına bakacak olursak A B D Merkez Bankası'nın bu ayki toplantıda yetmiş beş baz puan faiz arttırmasına neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Bugün açıklanacak olan A B D enflasyonunun aylık yüzde bir nokta bir olması, yıllık bazda da yüzde sekiz nokta sekiz ile kırk bir yılın zirvesine ulaşması bekleniyor. Ve petrol, petrole bakalım. Petrol yüz doların altında. Petrol fiyatları ekonomilerde yavaşlama ve talebe yönelik endişelerle varil başına yüz doların altındaki seyrini sürdürüyor. Özellikle Batı Teksas tipi ham petrolün varil fiyatı önceki seansta yaklaşık yüzde sekiz düşerek üç ayın en düşük seviyesine geriledi. A B D'de bugün açıklanacak enflasyon verisinin yeni bir rekor kırması ve Fed'in de yetmiş beş baz puanlık faiz artışına devam etmesi bekleniyor. O yüzden bugün açıklanacak olan enflasyon verisi gerçekten önemli. Ve gelelim yine A B D ile bir haberim, haberimize. I M F A B D'nin büyüme tahminlerini düşürdü haber başlığımız. Uluslararası Para Fonu I M F, A B D ekonomisinin bu yıla ilişkin büyüme tahminlerinde bir kez daha düşüşe giderek iki bin yirmi iki yılı beklentisini yüzde iki nokta dokuzdan yüzde iki nokta üçe ve iki bin yirmi üç için yüzde bir nokta yediden ise yüzde bir seviyesine indirdi. Tabii ki bu da A B D ekonomisi için olumlu bir haber değil. Ve gelelim manipülasyonların efendisi. Yine Elon Musk sahnede. Twitter Elon Musk'a dava açtı haber başlığımız. Sosyal medya şirketi Twitter yaklaşık kırk dört milyar dolarlık satın alma anlaşmasını feshettiğini, feshettiği için E, pardon. Sosyal medya şirketi Twitter yaklaşık kırk dört milyar dolarlık satın alma anlaşmasını feshettiğini, yanlış yazmışlar, feshettiği için Tesla ve SpaceX üst yöneticisi olan Elon Musk'ı dava etti. Sebeplerine bakacak olursak şikayet dilekçesinde Musk'ın anlaşmayı feshetmeye yönelik iddialarının bahane olduğu ve hiçbir dayanağı olmadığı kaydedildi. Özellikle de dilekçede birleşme anlaşmasının imzalanmasından bu yana Musk, Twitter'ı ve anlaşmayı defalarca kötüleyerek Twitter için ticari risk ve hisse fiyatı üzerinde aşağı yönlü baskı yarattı ifadesi yer aldı. Ne yapmaya çalıştığı belli olmayan bir adam diyelim ve teknik grafiklerimize gelelim. Euro dolar dört saatlik grafiğimizi güncelledik ve bugünün gündem konusu olan enflasyon verisi sebebiyle Euro dolarda aşağı yönlü baskının da devam ettiğini görebiliyoruz ve bu bağlamda sıfır nokta doksan dokuz doksan dokuz seviyesi altında fiyatlamayla birlikte çok ilginç rakamlarda bulunuyor zaten şu an itibariyle Euro dolar inanılmaz rakamlarda. Tekrar sıfır nokta doksan dokuz on dörde kadar düşüşün devam etme durumu söz konusu olacak ama bir nokta sıfır bir üzerinde fiyatlama ile bir nokta sıfır ikiyi takip edeceğiz. Öte yandan diğer şekli de bu olacak. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolar yine destek direnç dönüşüm bölgesinde takıldı ve satış baskısını almaya euro dolar gibi devam ediyor. Özellikle bugünün enflasyon verisi sebebiyle dört saatlik grafikte baskının devam ettiğini görebiliyoruz. bir nokta on sekiz yetmiş beşin altında bir nokta on sekizlere doğru yeni bir düşüş hareketi gerçekleşebilir. Aksi halde bölge üzerinde ise bir nokta yirmi yirmiyi test etmek için bekleyiş sürüyor olacak ve olası trend dönüşü için çok güzel bir hareket oluşturma ihtimali var. Ne zamana kadar? Tabii ki bölge altına inerek yeni bir satış baskısı görmeyene kadar geçerli bir beklenti olacak. Ve U S D Japon yeni, U S D Japon yeni inanılmaz bir dirayetle yükselişini sürdürmeye devam ediyor ve çok çok önemli bir konsolidasyon bölgesi üzerinde güçlü bir kapanış ve kalıcılık sağladı. Bu bölgeden destek alarak tekrar yükseliş yönlü tepkinin devam etmesini bekliyor olacağız. dört saatlik grafikte yüz otuz sekiz yüz yirmi üç seviyesine doğru yükselişin devam edeceğini söylemek teknik olarak mümkün. Ancak bir diğer seçenek de tabii ki bölge altı, yani yüz otuz altı dört yüz yirmi üç altına inecek olursa satış baskısı alma ihtimali artacak diyebiliriz. Ve gelelim dolar T L. Evet.
Yani ne desek boş. on yedi otuz yedi ve on yedi otuz üç bölgesi özellikle on altı seksen beş üzerindeki kapanışla birlikte ilk e, test edilecek bölge olması gerekiyor demiştik ve on yedi otuz yedi on yedi otuz üç bölgesi üzerinde yükseliş yönlü hareketin devam ettiğini görebiliyoruz. Harika e, ekonomi politikaları sayesinde düşüşün çok ciddi bir şekilde devam ettiğini görüyoruz diyebilmek isterdik tabii ki ama imkansız. on yedi otuz yedi üzerinde yükselişin on yedi yetmiş dokuza ve ardından on sekiz yirmi beşlere kadar devam etme ihtimali teknik olarak da yüksek, temel olarak da hiçbir dayanağı olmayan bir düşüşü beklemenin zaten şu an itibariyle pek mantığı yok. Evet, gelelim dax grafiğine. dax tarafında dört saatlik grafikte gayet güzel bir şekilde tekniğe uyum sağlayan bir hareketlik söz konusu ve özellikle dört saatlik grafikte yatay direnç hattı üzerindeki kapanışla birlikte ilk test etmesi gereken, ilk test edilmesi gereken seviyenin on iki bin dokuz yüz elli yedi olduğunu dile getirmiştik. Ve bölge üstü, seviye üstü özellikle kapanış olmamasıyla birlikte geri çekilmenin de tekrar bölgeye doğru oluşacağını öngörmüştük. Şu anki beklentimizi tamamen karşılayan bir hareketlilik mevcut ve bu iki seviye arasındaki hareketliliği gün içinde takip ediyor olacağız. on iki bin altı yüz sekiz altında fiyatlamanın on iki bin beş yüz pardon on iki bin iki yüz elli dokuzlara doğru devam etme ihtimali olacak. Ancak bölge üstünde kalmasıyla birlikte tabii ki tekrar seviye testini bekleyebiliriz. Ve gelelim ons grafiğine. Ons'ta darbe devam ediyor. Ons'a resmen darbe yaptılar ve on, pardon, bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesini yukarıdan itibaren düşüş yönünü takip etmiştik ve burada bir sıkışma ve konsolidasyon devam etmişti. Özellikle bu seviyenin altında fiyatlama olması durumunda şu anki gibi bin yedi yüz on ikilere doğru düşüşün devam etme ihtimalini öne sürdük, öne sürüyoruz tabii ki, öngörüyoruz ve seviye üstü fiyatlamayla bin yedi yüz kırk dört, seviye altı kaldığı sürece de bin yedi yüz on ikiyi takip ediyor olacağız dört saatlik grafikte yine. Bu arada tüm grafiklerimiz dört saatlik grafik, üst band sebebiyle görünmüyor olabilir. Tekrar hatırlatmasını yapalım ve Brent petrol dört saatlik grafikte yine yüz altı seksen sekiz ve yüz beş altmış yedi bölgesinde eğer bir yukarı yönlü hareket olmamasıyla birlikte geri çekilme devam edecek demiştik ve şu an itibariyle bunu karşıladı. Özellikle yüz bir nokta yirmi dört seviyesi ilk temas durumunda seviye üzerinde fiyatlamayla yüz beş altmış yedi testi gelebilir. Seviye altı kaldığı sürece de doksan iki yetmiş yediye doğru düşüşün devam etme ihtimali yüksek. yüz doların altında kalması özellikle petrol tarafında negatif bir beklenti, daha doğrusu negatif beklentilerin devam etmesine sebep olacak diyebiliriz. Ve tabii ki kademeli olarak takip etmeyi sürdüreceğiz.
Hemen ardından Nasdaq. Nasdaq'taki beklentimiz neydi? Bölge üzerindeki kapanışla birlikte ilk durak noktamız on iki bin sıfır yetmiş yedi demiştik. Bölgenin üzerinde kapanış olmasıyla birlikte on iki bin beş yüz kırk, ancak bölge direnç bölgesi olmasından dolayı kapanış olmaması şartıyla geri çekilmenin tekrar on bin yedi yüz yirmi üçlere kadar oluşabileceğini dile getirmiştik ve iki tarafa da beklentilerimiz karşılanmış durumda şu an itibariyle ve şu anki görüntü teknik olarak bölgenin üzerinde kalmasıyla birlikte yeniden on iki bin seviyeleri test edilmek istenecektir. Bölge altına inişle birlikte negatife dönüş devam edecek ve on üç, e, pardon, on bir bin üç yüz yetmişi takip edeceğiz böyle bir duruma karşı. Ve S P beş yüz, S P beş yüze bakacak olursak Nasdaq'a paralel beklentimiz burada da aynı şekildeydi ve seviye üzerinde beklentimizi karşılayacak şekilde test hareketi gerçekleşti. Bölge üstü kapanış olmamak şartıyla geri çekilmelerle tekrar üç bin yedi yüz altmış altıyı test etmesi gerekeceğini teknik olarak söyleyebiliriz. Bölgenin üzerinde kaldığı sürece tekrar pozitife dönme durumu söz konusu olabilir. Çünkü burada bir konsolidasyon durumu olduğunu net bir şekilde artık ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. O yüzden yükseliş yönlü hareket olmadığı sürece geri çekilme burada sonlanacaktır. Bölgenin altında iniş olmadığı sürece de tekrar konsolidasyon gereği yükseliş yönlü tepkiyi bu noktadan alması gerekecek diyebiliriz. O yüzden bu bölgeyi hop fazla gittik. Bu bölgeyi yakından takip edeceğiz. Ve gelelim kripto tarafına. Diğer darbenin de kripto tarafında yaşandığını söylemek mümkün. Ancak güçlü bir destek bölgesine yakın olduğunu unutmamak lazım. Çünkü bir, iki ve üçüncü güçlü hareketin başladığı ilk düzeltme bölgesinde sıkışma ile birlikte gelen destek ve taban bölgesi B T C'de yukarı yönlü ivmelenmeyi hareketlendirebilir dört saatlik grafikte. Ancak biraz güçlü bir hareketlenme görebilmek için muhakkak yirmi bin doların üzerinde fiyatlama ve özellikle dört saatlik kapanış görmek isteriz. Böyle bir senaryoya karşılık hızlı bir şekilde yirmi iki bin dolarlı seviyeler gelebilir. Yani yirmi bin doların üzerinde iki bin dolarlık bir yükseliş öngörebiliriz. Ancak yirmi bin doların altında bu beklenti maksimum şu an seviyesinde, şu anki seviyeden itibaren yaklaşık beş yüz dolarlık bir yükseliş olabilir. Aksi takdirde on sekiz bin altı yüz doların altını görecek olursak bu yatay desteğin de ihlal edilmiş anlamın ihlal edilmesi anlamına gelecek. Burada ufak bir ihlal var ancak destek bölgesinden dolayı bunu göz ardı ediyoruz. Bölgenin altında fiyatlama olması durumunda on altı bin beş yüzlere kadar geri çekilme tekrar B T C'de devam edebilir. O yüzden kilit nokta yirmi bin dolar olacak orta vade grafikte.
Ve Ethereum'a bakalım. Ethereum'da keza B T C'ye paralel durum söz konusu. Burada da bir, iki ve üçüncü yükselişin hemen öncesindeki güçlü ve ilk düzeltme bölgesinde olan fiyat bu alandan tepki alabilir. Peki Ethereum için neyi söyleyebiliriz? bin seksen sekiz doların üzerindeki dört saatlik kapanışla birlikte bin iki yüz otuz sekiz doları test etmek isteyecektir diyebiliriz. Ancak bu seviye altında kaldığı sürece henüz net bir görünüm vermeyecektir. Özellikle de bölge, destek bölgesi altında, yani bin doların altına fiyatlama görürsek sekiz yüz seksen bir dolar hızlı bir şekilde gelebilir. Ama bölgenin üstünde kal ve yukarı doğru devam et. Evet, önemli bir haftadayız. Özellikle haftanın yarısını tatil olarak zaten geçirdik ve bugünün en önemli gündem maddesi A B D'den gelecek enflasyon verileri olacak. Yani on beş otuz itibariyle ekranlarda kilitli vaziyette olacağız. Çünkü birçok ürüne yön verebilecek bir veri açıklaması bekliyor olacağız. Umarım güzel bir hafta geçiriyoruzdur. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum ve herhangi bir ticarete girmeden önce muhakkak uzman danışmanlarımızdan hem temel hem de teknik konularda destek istemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar.